Sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Zindandan kaçış oynayacağız arkadaşlar. Galiba şu kenarlardan geçeceğiz, evet. Uyu. Neyse gelin gidelim. Ah. Ah öldüm be. Neyse. Evet, devam edelim. Hadi bakalım mı? Ya abi, şu anda ne diyeceğimi bilemiyorum. Bildiğin gittim. Yani ecele gittim yani direkt. Bu arada hepinize tekrardan merhaba bu arada. Ha bu arada arkadaşlar bugün cumaydı. Haftanız nasıl geçti? Okuma yazmanız nasıl? Valla benim notlarım o kadar da kötü değil yani. Orta seviyede ya da yüksek. Herhangi bir bilgim yok. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Şuradan da atlarsak. Şuradan da. Abi var ya, şurada düşersem var ya çıldırırım. Arkadaşlar bu arada gök çok pis gürültüyor. Yani gürüldüyor. Sesini duyuyorsunuzdur belki. Aa öldüm. Neyse her neyse devam edelim. Sıkıntı yok. Aa, çok iyi arkadaşlar. Yani durumumuz bayağı bir iyi. Direkt böyle hiç duraksamadan yürüdük direkt. Aa ne bitmez yolmuş. Galiba buradaki sandığı bulacağız. Aa, öldüm. Ay, bu sandık niye burada gizli? Hehe, anahtar buradaymış bak. Gizlemişler. Ha, açtı bizim için. Hadi gidelim. Spawnımızı da çekelim. Evet şimdi ayı kapanlarının arasından geçemiyoruz.
Hadi. Heh. Şuralardan dikkatlice geçeceğiz. Sinsi sinsi. Zıplayarak geçeceğim. Hadi. Oh, çok dar. Hayır ya. Of abi, son anda yakalandım. Ay, sinir oldum. Şöyle. Öldü arkamdaki. Ah. Evet arkadaşlar, tecrübemizi aldık. Bundan sonra dikkatliyiz. Evet. Şuradan, şuralardan, şuradan. Ya senin yüzünden oldum. Senin yüzünden öldüm. Önüme geçip duruyorsun ya. Senden geçemiyorum ben. Bu sefer kendim yüzünden de. Bak şimdi geçeceğim abi. Abi geçeceğim abi. Emin. Evet, çok güzel geçtim yani şu anda. Hehe. Bismillah. <clears throat> Arkadaşlar, ben buraya geçince açıyorum, çok gıcık oldum. Evet arkadaşlar, defalarca ölerek en sonunda geçtim yani oraya. Galiba buradan en alta atlayacağız. Evet, bakın orada bir kapı var. Yapamadım. Son bir kez daha deneyeceğim. Olmazsa olmaz. Hadi bakalım. Şöyle ortalamam lazım. Evet. Geçtim. Bir şimdi şuradan düşüyormuşum. Abi ne çalırım. Bakın burada tek başıma olmak istiyorum. Diğerleri yüzünden ben çok öldüm yani arkadaşlar. Ben geçiyorum adam akıllı. Adamlar yere düşüp ölünce beni de öldürüyorlar. O yandan çok gıcık bir yönü var yani. Ah, evet, burayı da güzelce geçtik. Hadi bakalım. Allah Allah sonumuzu hayır etsin. Ne diyeyim?
Lan. Lan. Oğlum bu ne? Allah sonumuzu hayır etmedi. Atlayamadım. Atlayamadım ya. Üzüldüm. Demek ki neymiş? Buraya basmayacakmışız. Evet. Bu arada 6 dakika olmuş. Bak şurada çok öldüm yani ben. Hem de gıcık gıcık öldüm yani. Ya bu videoda nedense benim şeyim açıldı ya. Allah, hava güp gür gürlüyor. <laughs> En hızlı benim, en hızlı benim. Hop. Arkadaşlar. Aa, pat. Düşmezsek. Çat. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Ih. Pıçıv. Ya bitti. <sighs> Evet. Buraya sağ salim geçtik. Bu ne? Açın lan kapıyı. Ana tırmandım lan. Ana çıktım. Ana en üste çıktım. Aa, ha burada kol varmış. Oğlum lan az önce en üste çıktım Allah. Evet bak buraya açıyormuş. Beyinsizmişiz yani. Arkadaşlar birazcık da ürperdim yani. Ürperdim yani çünkü odada tek başımayım. Ejderha var galiba. Lavlar akıyor. Ürkütücü. Evet. Çok stresliyim. Bir yandan gök gür gür gürlüyor. Bir yandan da video çekerken öleceğim korkusu. Evet arkadaşlar geçtim. Evet. Öldüm. Abi en zor yerde hiç duraksamadan geçiyorum. En kolay yerde de direkt ölüyorum ya. Çok zıt.
Bu ne? Ne var altta? Altta kol. Ne oldu? Aa, asansör. Ne oldu? İniyor. Ay. Aa, asansör çıkıyor. Ha, iyiymiş. O değil de çok uzun ya. Nı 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 nı. Yaklaştık. Evet arkadaşlar, şu kadarcık. <gasps> Allah, düştüm. Niye düştüm ben? Abi ben niye düştüm? Benim orada düşmemem lazımdı. Abi ben niye öldüm? Hayır, aşağı niye düştüm daha doğrusu ya? Nazar değdi. Kıpırdamayınca oluyormuş. Of, o kadar yolu. Arkamdan ölme sesleri geliyordu. Of, çok sıkıldım. Arkadaşlar ben gene düştüm. Yok abi, olmuyor. Abi yok, olmuyor. Sorun var abi oyunda. Oh, olmuyor. Ya bak, tam en üstte yaklaşıyorum diyorum. Aa, ne güzel yaklaştım diyorum. Çıkacağım diyorum. Arkadaşlar görecek diyorum. O sırada düşüyor ya. Bu sefer durdurmayacağım. Çok yakışıklıyım değil mi? Üstümdeki şey çuvala benzemiyor arkadaşlar şu. Aynı bir çuval. Altımda da yeşil tişört. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Evet, durdurmayınca oluyor galiba arkadaşlar. Hayır getirdiniz. Sen ne olur ne olmaz şu uçta durayım da. Altımdaki. Ya abi bu sefer makine çıkıyordu. Abi ya. Acaba şöyle zıplasam ne olur? Lan. Siz zıplamayalım. Gene koparma var şunun şeyleri, zincirleri. Çıkarsak inşallah.
Çıkamıyoruz ki bir türlü. Abi benim kulaklarım niye yok? Yeni fark ettim bu arada. Hadi bismillahirrahmanirrahim, inşallah düşmez. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Of, ne biçim gülüyor. Salçaların üstünden geçiyoruz. Şaka şaka, salça değil, lav. Abi ben ölmeden yapamıyorum ya. I'm a cool cat. Abi yok, ölmeden geçemiyorum bir bölümü. İlla yani bir kere öleceğim. En az 3 kere yani ölürüm. En fazla da 5 kere yani. 6-7 kere. İlla öleceğim yani. Ben kaybı yok yani. Ya abi ya. Tam düzgün gidiyorum, ucuna deyip ölüyorum ya. Uf, çok gıcık. Hadi. Yapabilirsin. Yapamazsın. Lan. Evet, atlayamadan öldük. Arkadaşlar buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü denememe geçtim. E ejderha var. Lav. Ya abi ejderhanın ağzına giriyoruz. Bak dragon ejderha falan diyor. Hadi bismillah. Iy, arkadaşlar şuna bakın. İğrenç. Bu ne? Lan. Lan. Ay, te. Ne oldu? Ice spawn point aldım. Ne oldu? He, anladım. Yukarıdan düşüp buraya şey yapmaya çalışıyoruz. Anladım. Hey. Normalde arkadaşlar ben bu arada iki kere, iki üç kere falan oynamıştım bununla beraber. Biliyorum yani. Ama yani hiç böyle tekli yapmamıştım açıkçası. Ve unutmuşum yani bir yarısını. Abi zıplayamıyorum. O ne lan? Galiba ejderhanın ağız şeysi. Dünya dedi.
Sıçradım. Bu bütün sevdiklerim için. Bu minikler yani kediler için. Bu da sizler için. Evet. Bu ne lan? Ee, ben burada yürüdüm. Çok saçmaydı. Haydi. Yapabilirsin. Kendine güven. Evet arkadaşlar, güvencenizi yitirmeyin. Ah, geçtim. Hadi bakalım. Bu ne? Bağırsak galiba. Of, neden bu kadar ince yaptınız? Abi öldüm ya. Ah, ölüp duruyorum. Ah! Öldüm. Yok abi, geçişim yok. Öldüm. Ya etraf niye kırmızı bu arada ya? Kırmızı görmekten sıkıldım artık ya.
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Neyse arkadaşlar, bu arada yani adım da burada yazıyor. Benimle arkadaş olup oynamak isteyenler arkadaş atabilir. Yani arkadaş isteği atabilir. Ben kabul ederim yani. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada devam etmemi de istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kendinize korona bulaştırmayın.